Şimdi süt üreticisi dertli. Bizim başlığımız bu oldu haberle ilgili olarak. Evet. Bugün etiketimiz de istiyorum ki. Ne diyor süt üreticisi? İstiyorum ki etiketiyle ilgili bir ekleme yapsanız.
Evet. Öngörülebilirlik istiyor. Yani biz önümüzü görerek, rakamlarla, matematikle, plan yaparak ve tabii ki para kazanmak istiyor. Zarar etmek istemiyor. En önemlisi o. İstiyoruz ki bu ülkede tarım artık konuşulmaktan çıksın ve bizim hesabımıza göre 300 milyon insana yetebilecek gıdayı üretebilecek potansiyele sahip bir ülkede.
300 milyon.
Evet, evet,
Yani bizim nüfusumuz, yani üretiyoruz, daha fazlasını da ya dışarıyla paylaşıyoruz, ihraç edebiliyoruz.
evet.
Ama şu anda bizim yaşadığımız o değil.
Evet, olamaz.
Neden öyle?
Çünkü önümüzü göremiyoruz. Bakın dün hep beraber duyduk bir medyadan işte Uruguay'dan hayvan getirilmesi planlanıyormuş. Bunun için çalışmalar yapılıyormuş. Her şey kapandı. Perdeler kapandı. Artık kapalı kapılar arkasında hesap kitap yapılıyor. Bizlerle istatistiki bilgiler paylaşılmıyor. Türkiye'de bir vatandaş kaç kilogram et yiyor? Bunun sayısını bulmanız şu anda mümkün değil. Her şey kapatılmış. Kaç tane hayvanımız var? Kimse bilmiyor. Bakanlık dahil bilmiyor. Çok vahim. Kaç litre süt üretiyoruz? Kimse bilmiyor. Çünkü 2001'den beri hiçbir şeyin sayımı yapılmadı. Her şey afaki rakamlarla gidiyor. Bir örnek vereyim. Deniliyor ki Türkiye'de 6 milyon tane inek var. Dolayısıyla hani hiç sıkıntı olmayacak. Süt miktarına bakıyorsunuz. Hesap yapıyorsunuz. En fazla bütün limitleri kullanarak 2 milyonu geçmiyor. Diyorlar ki işte 500 bin tane damızlık kesildi bu kriz içerisinde. Biz hesap yapıyoruz 2 milyona yakın. Bunun maliyeti 20 milyar dolar Türkiye'ye.
20 milyar dolar.
Bunu Türkiye'nin ithal etmek için var mı bu kadar parası veya gerek var mıydı? Tek yapılması gereken şey matematikle hareket edilip süt fiyatını da et fiyatını da, ki sütü konuştuğunuz zaman iyiyse eti hiç konuşmaya gerek kalmıyor. Hep fiyatları iyi gidiyor ama süt kötü olduğu zaman, inekler kesildiği zaman hep söylüyoruz. Erkek doğmuyor, doğan hayvan yok. Kasaplar Odası Başkanı dedi ya ben mi doğuracağım diye. İnek kalmadı doğuracak. Dolayısıyla damlar da çok boşaldı. Yani hayvan ahırlarında çok ciddi bir boşalma. Bunun da rakamını alamıyoruz İlker Bey.
Şimdi Cumhurbaşkanı o zaman hani siz de hatırlatıyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklama, hani biz dün Tokat'taki çiftçilerle buluşmasında öğrendik aslında.
Evet, evet,
Değil mi? Hani yeniden etle ilgili bir ithalat kapısı, Uruguay'dan et geleceğini. Orada Tarım Bakanı ile aralarında bir diyalog da yaşandı.
evet, evet,
Hani oradan değil bizim çiftçimizden alsanıza, neden alınmıyor?
evet,
Siz onu nasıl yorumladınız? Bizim çiftçimiz neden satamıyor Türkiye'ye?
evet.
Ben 3 tane bakanla çok yakından çalıştım, Tarım Bakanı'yla. Ve şunu söyleyebilirim. İlk geldikleri zaman eğer arzla ilgili bir sıkıntı varsa ki şu anda Türkiye'de dediğim gibi hayvan ahırları boş, besilik hayvan yeterince yok. En kolay şey hemen ithalata yönelim. Alternatiflerimiz ne diye bakmaya başlayıp hemen ithalata yöneliyorlar. Yani üretimi nasıl arttırırız diye kimse bakmıyor. Sayın Cumhurbaşkanı da ya arkadaş ithalat yapma, dur sen bir önce bak burada insanlar var, bunların hayvanını al. Şimdi bahsettikleri ülkedeki fiyatları çıkarttım. Güncel fiyatları aldım. Şu anda Uruguay'da et Türkiye'den %25 daha pahalı.
Uruguay'da et Türkiye'den %25 daha pahalı.
Evet. Daha pahalı. Avrupa'yı hiç konuşmuyorum. O çok çok daha pahalı. Türkiye zaten aslında pahalı bir et. Evet, bizim cebimizi, benim de cebimi yakıyor ama dünyaya baktığınız zaman, giderlere baktığınız zaman en ucuz ülke. Yani bundan daha ucuz yok.
Ama siz oradaki hesabı alım gücüyle mi yapıyorsunuz peki? Alım gücüyle yaptığınızda karşınıza ne çıkıyor? Mesela hani oradaki bir vatandaşın asgari ücretle alabildiği et kaç kilo bizdeki bir vatandaşın?
Evet.
Ha öyle bir hesap değil.
Bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim ama biz şöyle bir söyleyeyim size. Dünya fiyatlarını bizi bu çok bağlamıyor. Çünkü mısırın fiyatı bütün dünyada ticareti yapılan bir ürün olduğu için dünyaca belirleniyor. Buğday, arpa, yem fiyatları, protein kaynakları. Dolayısıyla biz maliyetlerle bakarız. Şimdi Türkiye'ye bakıyorsunuz, dünyanın %23 daha üzerinde bir yem maliyeti var ülke olarak.
Rakam rakam o zaman paylaşır mısınız?
Tabii ki.
Şimdi Uruguay dediniz.
Evet.
Yani Uruguay'da et Türkiye'ye göre %23 daha pahalı.
Evet.
Biz de işte yem üzerinden bir planlama da yaptığımızda biz de süt için, işte süt üretimi için ya da hayvancılık için maliyeti artıran kalemler ve ne kadar pahalı?
Evet. Hemen söyleyeyim. Biz dünya ortalamasının %23 daha üzerindeyiz yem maliyetleri konusunda. Ama fiyatlar konusunda kısmen %50 daha düşüğüz. Zaten çiftçinin bağırmasının, bizlerin bu kadar yakınmasının sebebi buradan kaynaklı. İthalat kesinlikle çözüm değil. Bakın bundan 5 sene önce ithalat yaptığınız zaman, 4 sene önce ithalat yaptığınız zaman Türkiye'de et fiyatı yüksekti. İthalatla fiyatı düşürüyordunuz. Şu anda en ucuz ülke bizden 125 daha pahalı, %25 daha pahalı. Mümkünatı yok bunu sübvanse yapmadan, yani sübvansiyon yapmadan Türkiye'ye getirip satan, bir de nakliyesi de var bu işin, çok pahalı olacak.
Evet.
O zaman ne demek bu? Demek ki hazine bunu sübvanse edecek ki ucuz eti verebilsin. Ama ucuz eti verdiği zaman TMO da aynı şeyi yaptı buğdayda, mısırda. İnsanlar buğday, mısır üretmez oldu. Ette de bu yapıldı hata. İnsanlar hayvanlarını kestiler, bu işten çıktılar. Yine aynı hatanın yapılması yine çok vahim sonuç doğuracağını düşünüyoruz. Şimdi Uruguay'a baktığınız zaman et fiyatı bizden %25 daha pahalı ama yem fiyatı bizden %13 daha düşük. Şimdi bu çiftçiye reva mı? Yani biz niye bunu yaşıyoruz?
Orada bir haksız rekabet var bir kere Türk çiftçisiyle Uruguay çiftçisi arasında.
Evet. Evet.
O yüzden mi diyor çiftçi de ya da Tarım Bakanı biz oradan, biz Türk çiftçisinden alamayız. Çünkü maliyetler var, girdiler var, pahalı. Türk çiftçisi bu fiyattan bize satmaz mı demek istiyor aslında.
Aslında onu demek istemiyor. Şunu demek istiyor. Türkiye'de hayvan yok Sayın Cumhurbaşkanım ama diyemiyor.
Ha.
Evet.
Daha vahim bir durum yani.
Çünkü 3 yıldır buraya da defalarca geldim. Her yerde anlatıyoruz. Süt fiyatları yine iş oraya dönüyor. Çünkü süt anaç hayvan doğurduğu zaman ya erkek ya dişi doğuruyor. Erkek doğurursa et, dişi doğurursa damızlık hayvan oluyor. Siz ineği kestiğiniz zaman artık o danaya doğuracak bir hayvan ortada kalmayınca süt hayvancılığını şöyle bir örnek vereyim size, rakamla konuşayım.
Lütfen.
1 litre sütü mal etmeniz şu anda maliyeti 7 TL. Bugün 4 lira 70 kuruşa satıyoruz biz bu sütü.
Evet.
1 Nisan'da 5 lira 70 kuruşa çıkacak ama bugün hala da 7 liraya mal ettiğiniz bir şeyi bir çiftçi emeğiyle 7 liraya o sütü sağıyor. Siz sofranıza bunu 4,70 maliyet üzerinden getirdiğiniz zaman orada sizin 2 lira 30 kuruş her seferinde çiftçinin hakkından aldığınız o sütü içerken yediğiniz bir hak var.
Bu bir problem olsa, üniversite sınavında da sorulsa kimse bu soruyu yanıtlamaz. Çünkü ortada zaten maliyet. 4 lira 70 kuruş diyorsunuz, 5 lira 70 kuruş olacak, 7 liraya mal ediyorsunuz.
Evet.
Böyle bir şey olur mu?
Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani yıllardır bunu anlatmaya çalışıyoruz. En son işte Hazine Maliye Bakan Yardımcısıyla, Tarım Bakan Yardımcısıyla toplantı yaptığımız zaman ya 6.80 kurtarır mı, 6.70 kurtarır mı konusu geçti. Dedim ki hani bakın burada pazarlık yapılacak bir durum yok. Hani bu matematikle yapılması gereken bir şey. Peki bu insanlar nasıl yiyecekler, içecekler? Tamam ama siz eğer üreticiyi ortadan kaldırırsanız o zaman daha önce de söylediğim gibi o zaman süt tozuyla dışarıdan gelen etlerle bu insanı beslemeye kalkarsanız o çok çok daha maliyetli ve stratejik olarak da çok büyük bir hata olacaktır.